Toplamda 14 hektarlık bir alana yayılıyor ve bunun dörtte birlik bir bölümü de taş ocaklarından, yani dikili taşların çıkarıldığı ocaklardan oluşuyor. Geri kalan alanda aslında Yakın Doğu'nun en büyük arkeolojik alanlarından, yani Neolitik çağ yerleşimlerinden biri olduğunu gösterecek ölçüde. Ve biz de bu batı yamaçta 6000 metrekarelik bir alanda kazıları sürdürdük. Buradaki yaklaşımımız kazı çalışmalarının tamamlandıktan sonra buranın koruma altına alınması. Dolayısıyla alanın farklı yerlerinde kazı yapmak yerine tek bir noktada odaklanmayı tercih ettik. Bu yapıların bize öğrettiği birçok şey olmakla birlikte özellikle Göbeklitepe üzerinden tartışılan buralar bir toplanma yeri miydi, bir tapınma merkezi miydi sorusuna da cevap niteliğinde. Karahantepe bize bu konuda çok önemli sonuçlar verdi. Konutlarla kamusal yapıların birlikte olması, başka bir ifadeyle merkezde kamusal yapılar ve onları çevreleyen kulübelerin olması buraların yerleşim yerleri olduğunu gösteriyor. Yine şöyle de ifade edebiliriz. İnsanların yaşadığı, günlük yaşamlarını sürdürdüğü mekanlarda, yerlerde aynı zamanda kamusal nitelikte yapılar inşa ediyorlar ve onları kullanıyorlar diyebiliriz. <clears throat> Bu yapılardan bir tanesi merkezi yapı niteliğinde ve yaklaşık 28 metre çapında inşa edilmiş bir mekan ve birkaç yüzyılda kullanıldığını düşünüyoruz ki bu alandan elde ettiğimiz en eski tarihte M.Ö. 9400'lere kadar gidiyor. Aynı zamanda tabii bu 6 yıl içerisinde çok sayıda biriken şey var, arkeolojik malzeme var. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Özellikle topladığımız örneklerin analizleri yavaş yavaş sonuç vermeye başladı ve burada hayvan kemikleri olsun, işte çakmak taşı aletler olsun. Bunlar hem kronolojik hem de tarih öncesi dönemde Neolitik'in ilk aşamasındaki teknolojik gelişmeler hakkında fikir verir nitelikte.
Ve bölgesel gelişimleri de izleyebildiğimiz özellikler taşıyorlar. Başlangıçta, yani en eski katmanlarda daha çok avcılığın beslenmede önemini gösteren taş aletlerle karşılaşırken dönemin sonuna doğru biraz daha farklı amaçlara yönelik ahşap işçiliği olsun, sürtme taş aletler olsun, biraz daha besin yani mekanları düzenlemeye, başka nesneleri üretmeye ve yoğun olarak yerleşim yerinde besin üretmeye yönelik aletlerle karşılaştık ki geçtiğimiz yıl elde edilen besinle ilgili buluntular bize zaten burada tahılların tarıma alınma sürecinin yaşandığını ve ilk besin, yani ekmek diyebileceğimiz gıdaların da üretildiğini kanıtlamıştı.
<clears throat> Neyse, bu hali de iyi şimdi. Sonradan ne yap şey edersin ki. Arkasını düzeltin.
Of years past, they then built onto it or moved a little further, so it moves.